Hava sistemleri ve enerji nitelikli üretimiyle vidalı ve invertörlü hava kompresörü, her enerjiye uyumlu dizel jeneratör, portatif jeneratör üretimi ve tedariğinde beş yıl garanti, yedi yirmi dört servis ağıyla sizlerle. Tüm Türkiye ve Avrupa'ya bayilikler verilecektir. Karkom Kompresör ve Jeneratör Gaziantep yolcularını sunar. Çözüme odaklı sistemi ve geliştirici teknik yapısıyla Karkom Kompresör ve Jeneratör, gelişmekte olan teknolojinin sıkı takipçisi olan Karkom Kompresör ve Jeneratör, dünya standartlarında imalatı ve gücüyle sizin de gücünüze güç katacak. Hava sistemleri ve enerji nitelikli üretimiyle vidalı ve invertörlü hava kompresörü, her enerjiye uyumlu dizel jeneratör, portatif jeneratör üretimi ve tedariğinde beş yıl garanti, yedi yirmi dört servis ağıyla sizlerle. Tüm Türkiye ve Avrupa'ya bayilikler verilecektir.
Tekin Tekin, Cuma Tekin. Antep'te o telefoncu güzel Tekin. Efendim, Tekin'in yanına geleceğiz. Tekin kardeşim, Cuma kardeşim. Şimdi biraz sonra içeride bizi ağırlayacak. Bakalım neler yapıyor o yeni eski telefonlar, tamirler, kılıflar, aksesuarların olduğu bol, çok güzel bir dükkan efendim. Tekin G S M Elektronik. Antep'te herkesin bildiği, tanıdığı Cuma Tekin kardeşimiz burada her zaman yeni telefonlar, telefon aksesuarları, tamir yapılan tek yer. Burada giriyoruz içeri bu güzel çarşıdan. Herkesin bildiği bir çarşı. Gaziantep Turistik Çarşısı'ndan içeri girdik. Şimdi Tekin G S M'nin yanına gideceğiz efendim. O her zaman tertemiz çalışma sistemiyle burada herkesin sevdiği bir insan. Cuma Tekin, Tekin, Tekin. Helal olsun Tekin'e. Bir de burada bizim sevgili Hakan Kılgı kardeşimiz var. Hakan kardeşim bize gereken bilgileri verecek. İşte Tekin G S M.
Çoban yıldızı yarim, tam kıvamında tuzu, Antep fıstığı yarim. Efendim gördünüz, içerisi dışarısı dolu dolu. Kılıflar, telefonlar, aksesuarlar, afişimiz burada Gaziantep Yolcuları. Sefer kardeşim çekiyor. Buranın sevilen bir görüntü yönetmeni. İçeride şimdi sevgili Hakan Kılgı ile konuşacağız. Sevgili patronumuz Cuma Tekin'le konuşacağız. Az sonra, biraz sonra efendim. Tekin G S M'de kalite. İşte.
Oldum onun delisi, aklımı baştan aldı Anteplinin birisi. Aklımı baştan aldı Anteplinin birisi. Antep'in güzel kızı, çoban yıldızı yarim, tam kıvamında tuzu, Antep fıstığı ya.
Efendim kolay gelsin Hakan kardeş.
Sağ ol Yunus abi, hoş geldin.
Cuma Bey olmadığı zaman burayı sevgili Hakan Kılgı kardeşimiz idare eder. Sen nereliydin?
Gaziantep.
Vay Antepli sen ağamsan paşamsan ha.
Baş tacı.
Ne yapıyorsun şimdi?
Şu an e, cam takıyoruz ekrana.
Hadi bir tak bakalım.
E, koruyucu cam takıyoruz.
Başka neler yapıyorsun burada?
Burada e, cep telefonu ikinci el sıfır satıyoruz. İşte e, şarj aleti, batarya, teknik malzeme, teknik servisimiz var.
Evet. Hepsi var yani.
E, cep telefonu adına ne isterseniz mevcut elimizde.
Cuma Bey'le aran nasıl?
İyi şükür dayım.
İyi değil mi?
Ya iyi.
Dayımız evet vallahi.
Evet, evet.
İyi hadi bakalım.
Allah razı olsun.
Hadi yap bakalım. Evet. Hoş geldiniz. El salla, el salla. Ha. İyi misin? Sağ ol. Evet sayın seyirciler, Hakan Kılgı kardeşimiz burada sorumlu, her şeyi yapan bir usta, bir Antepli, bir profesör, telefon profesörü ve doktoru. Evet. Evet. Bu dakikalık iş değil mi bu?
Evet, e, bir- yani e, devamlı yaptığımız için artı el alışkanlığı olmuş. Yani e, dakikalık iş Yunus abi.
O çıkarttığım bu muydu kırık?
Evet.
Ha, yaramaz tabii.
Her telefon burada ne arızası varsa hemen giderilir diyorsun.
Giderler, evet. Cep telefonu adına ne ararsanız elimizde mevcuttur. Müşteri memnuniyeti birinci sınıftır bizim için.
Bu bilgisayarda ne yapıyorsun?
Bilgisayarda da işte alış satış hesaplarımızı tutuyoruz Yunus abi işte.
Evet. Çok güzel. Çocuklar kimin?
Çocuklar da Cuma Tekin'in dayımın, bizim yeğenler.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, seni gördüm daha iyi oldum.
Ay canım, adın ne senin?
Batuhan Tekin.
Batuhan, şarkı söylemesi biliyor musun?
Ee,
Hiç.
yani birkaç mehter marşı var da söyleyemem.
Bir tane söyle bak.
Ee, ya söyleyemem.
Bak bak. Kaça gidiyorsun?
Altı.
Altı.
Hı hı.
Altı kere beş.
Altı kere beş. Matematiğim iyi değil.
Oo, otuz değil mi ya? Altı kere beş. Otuz tabii.
Matematiği biraz unuttuk.
Matematik önemlidir. Onu öğrenmen lazım. Cuma Baba öğretir sana. O hepsini bilir. He?
He, babamızın biraz matematik e, şeyi var, hesap makineleri var.
Var değil mi?
Baba.
Kaç kardeşiniz?
Dört.
Dört.
İki kız, iki erkek.
Adlarını söyle bak.
Ya ablam Yazgı, sonra ben Batuhan, e, Can Tekin, sonra en küçük kardeş Nilay.
O da,
Onun adı ne?
Ya, hangisi? Hangisinin? Can Tekin'in. Ee, Can Tekin. Adı Can Tekin.
Merhaba.
o da bebek bana.
Evet, sen Cantekin misin? Sen sen telefonun var mı telefonun?
Evet, o da bebek bana.
Telefonun var mı?
Ee, vay annem kaldıydı ama.
Niye kaldırdı?
Bilmiyorum.
Çok konuşuyorsun değil mi?
Ee, hayır.
E gözlerin ağrır devamlı bakarsan.
Anlamadım.
Anlayamadım.
Annen de mi telefon? Gidip ben alayım mı annenden telefonu? Gel bakayım.
Evet.
Gel.
Sandalye, sandalye vereyim.
Yok. Adın neydi senin?
Abu.
Ee,
Adın?
ee, dandegen.
Sen adını bilmiyor musun? Cantekin diye bakayım.
Dandegen.
Cantekin, Cantekin. Annesi almış telefonu elinden Cantekin'in. Niye almış? Çünkü hep onunla oynuyorsun. Gözlerin ağrır, bozulur diye değil mi?
E zaten telefon gitti oyun neden?
Bak. Oynamayacaksın mı artık?
Oynayacağım.
Oynayacaksın.
Evet.
<laughs> Benim babam telefoncu de. Söyle oraya.
Benim babam telefonda.
Telefoncu. El salla bakayım, sen de el salla buraya. El salla. Haydi bakayım. Ellerinde kınası, gözlerinde boyası, ne katmışsa anası, sanki Antep fıstığı. Bala katmış anası, sanki Antep fıstığı. Antep'in güzel kızı, çoban yıldızı yarim.
Tam kıvamında tuzu, Antep fıstığı yarim. El salla. Antep'in güzel kızı, çoban yıldızı yarim. Tam kıvamında tuzu, Tekin G S M yarim benim. Evet efendim. Tekin G S M. Antep'in güzel kızı, çoban yıldızı yarim. Tam kıvamında tuzu, Antep fıstığı yarim. İşte çarşımız efendim. Koca bir çarşı görüyorsunuz. Hepsi bu güzel çarşıda, bu güzel pasajda, ayakkabıcısından telefoncusuna hepsi ve fazlası Gaziantep turistik çarşısında efendim. Hepsi burada. Kimisi oturuyor, kimisi telefonla konuşuyor, kimi şarkı söylüyor, değil mi? Hepsi ve daha fazlası hepsi Tekin G S M. Hiç geldin mi buraya sen?
Evet.
Telefon aldın burada.
Evet, memnunuz Tekin Bey.
Memnunsun.
Memnunuz. Evet, Tekin'den memnunuz, çalışıyoruz.
Tekin'le memnunsun. Her şeyi var herhalde onun.
Her şey var. Aksesuar olsun, telefon olsun, hepsi mevcut.
Sen ne yapıyorsun?
Esnafım.
Vay Allah'ını seveyim.
He.
Oldu peki.
He, memnunuz Tekin Bey'den.
El salla. Hadi bakalım. Çaycı getir bakalım bir çay.
Çay soğuyor.
Çaylara bak gel. Tekin'le memnun musun?
Çok memnunum.
Cuma Baba'da.
Evet, çok, çok iyi bir esnaf.
Vallahi. Parasını veriyor mu çayların?
Fazlasından veriyor.
Fazlasıyla diyor. Helal olsun vallahi.
Çay içeceğiz mi?
Hadi.
Eyvallah, devam et abi.
Evet devam. Antep'in güzel kızı, çoban yıldızı yarim. Tam kıvamında tuzu, Antep fıstığı yarim. Evet efendim, işte Tekin G S M bu. Şimdi biraz sonra biz de çayımızı içeceğiz. Tekin Bey'le, Cuma kardeşimle bir konuşma yapacağız. Az sonra, biraz sonra Gaziantep Yolcuları Tekin G S M'de devam ediyor. Gaziantep Yolcuları. Söyle.
Ne dedim?
Gaziantep Yolcuları.
Abi Gaziantep yolcuları.
Sen söyle bak.
Gaziantep yolcuları.
Devam ediyor.
Devam ediyor.
Nerede?
Burada. Tekin G S M'de.
Evet, Tekin G S M'de. Bravo. Elini de salla ula. Kolunu da salla ula. Kendini salla ula. Başını da salla ula. Elini de salla ula ula. Kolunu da salla ula. Kendini salla ula. Başını da salla ula.
Kolay gelsin Cuma Baba.
Oo, sağ ol abi, hoş geldiniz.
Efendim bugün de Cuma.
Nasılsınız?
Allah herkesin cumasını nasip etsin.
Amin.
Hayırlı etsin. Güzel değil mi?
Amin. Amin.
Ne yapıyorsun?
Tabii tabii. Vallahi bakıyorum eksikleri tamamlıyoruz.
Burada eksik olmaz benim bildiğim.
Şey, olmaz olmaz da yine <laughs> tamamlıyorsun depodan.
Ne güzel.
Sen nasılsın? İyisin inşallah.
Sağ olasın. Kaç dükkan vardı şimdi? Hüseyin?
Vallahi şu anda iki şubemiz vardı kiraya beni. Şimdi bu dükkan var. Bir de yurt dışında var. Devam ediyor.
Yurt dışına nerede?
Evet. Bulgaristan Pazarcık. Evet orada var. Hı hı.
Oo, buradan buradan selam söyle oraya.
Evet, hepsine arkadaşlarıma tanıdık ve tanımadık tüm arkadaşlar sevgiler, saygılar, selamlar.
O dükkana kim bakıyorsa. He, evet.
<laughs>
Burada şimdi yeni telefon. Ondan sonra böyle aksesuarlar değil mi?
Asya çuvallarımız evet. Hı.
<clears throat> Her şey.
Güzeldi, kaliteli. Zaten alanların hemen hemen hepsi memnundu. E, yirmi iki yıldan beri de burada hizmet ediyoruz. Gaziantep halkına yirmi iki yıl, yaklaşık yirmi iki yıl en eskilerden buradayız.
Kaç? Maşallah, maşallah.
Aynı yerdeyiz.
iki bin yirmi iki. Ne güzel.
Aynı yerdeyiz, evet, aynı yerdeyiz. Devam ediyoruz.
Çok güzel. Allah sana Allah sana çok güzel böyle hayırlı işler versin.
E, yeğenim Hakan Usta telefonlara bakıyorum. İşte ben aksesuarlara bakıyorum. İşte çocuklar yetişiyor. Daha iki tane daha var. Onlar da okulda bizim Hakan Usta'nın çocuklar. Onlar da bizden beraber evet yetişsinler inşallah.
Yetiştiriyorlar. Maşallah maşallah. Tabii ya, çok güzel.
Böyle devam ediyoruz Yunus abi.
Burada ne var?
Burada yine şarj çeşitleri, kablolar, çeşit var, hafıza kartı, flash bellek, bataryalar.
Evet. Her şey var ya maşallah.
Vardı evet. <laughs>
Tekin demek kalite orada. Evet efendim, ne diyor burada? İşte. En güzel sevgilerle yuvamızı kurmuştuk. Toz pembe hayallerle karı koca olmuştuk. Bir akşam yolda gördüm seni yıllardan sonra. Bir yabancı gibiydin, dönüp bakmadın bana diyor. Vay. Bir fincan kahve olsam.
Devam et abi. Devam et abi. Sen bunu güzel söylesin, devam et abi.
Evet. Bir fincan kahve olsam kırk yıl hatırım vardır.
Canlı canlı Yunus abi, Yunus Bülbül şu anda kendi, kendi iş yerimizde de sağ olsun, var olsun bizi saydı geldi buraya kadar.
Ömrümü ben sana verdim. Beni sevsen ne vardır? Bir bir fincan kahve olsam kırk yıl hatırım vardır. Ömrümü ben sana verdim. Tekin, Tekin G S M'ye gelsen, gelsen ne vardır diyor. Değil mi efendim? En güzel duygularla yuvamızı kurmuştuk. Toz pembe Lerle karı koca olmuştuk. Birimiz peri kızı, birimiz padişahtık. Bir masal dünyasında ne güzel yaşamıştık. Evet efendim, işte bizim yakışıklı Hakan Kılgı, Kılgı ne güzel soyadı değil mi? Nasıl, memnun musun Hakan Bey?
İyi, Hakan'dan çocukluktan belli aramızda gerçi on on iki yaş var daha çocukluktan belli beraber.
Vallahi.
Yanımda yaklaşık bir hemen hemen bir otuz sene oluyor.
Maşallah.
yirmi iki yıldan beri buradayız.
Evlendirdin mi onu?
Evlendi canım, evlendi.
Çocuğu var mı?
Kendine dört beş tane ev aldık.
Kaç?
Allah dört beş tane ev aldık.
Aldın mı hakikaten dört beş?
İskenderun'da, Payas'ta. <laughs> Misafirler bir gün gel.
Maşallah, ne güzel.
<laughs> Bir misafirler gel Payas'ta. Yani bir ayağımız İskenderun'da bizim. Ee, ondan sonra iyi de ya, e, çalışıyor.
Vallahi ne güzel. E zamanında alacaksın tabii.
Allah çalışana versin tabii tabii.
Almışsa helal olsun. Tabii ya.
Çalışıyor, çabalıyor.
Hadi şimdi alamaz ama.
He tabii iyi kötü bizim de hep beraber genç dükkanın malı yine iyi kötü çalışıp kazanıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz.
Ama şimdi zor alıyor.
Ee, Başkan Nuri Bey'imiz de geldi. Sanko Holding'in, San, Sanko Holding'in sendika başkanımız Nuri abimiz.
Hayırlı uğurlu olsun. Memnun oldum, sağ olun.
Merhaba Nuri Bey.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Başkanım nasılsın, iyisin?
Yunus Bülbül Bey, memnun olduk, teşekkürler.
Evet sağ olun. Nasıl tanırsınız Cuma Bey'i?
Cuma Bey çok iyi işveren, iyi insan. Buraya gelen müşteriler hep yardımcı olur. Kendisine memnunuz. Hakan Bey'imizle beraber olmak üzere yani.
Evet.
İnsani yönünden nasıl onu söyle.
Sağ.
İnsani yönünden önemli.
İnsanı iyidir.
İnsani
İyidir, çok iyidir yani.
İyi değil mi?
Yani memnunuz.
Sen ne yapıyorsun burada?
Ben sendika başkanıyım. Şu an için ziyarete gelmiş bulunuyorum.
Herkes ziyaret ediyor.
Sanko Holding'in sendika başkanı Nuri abimiz.
Tabii.
Ee, yaklaşık kaç bin?
Nuri Baba. Nuri Baba, Nuri Baba. Sanko'nun en büyük adamı.
Evet, Sanko'nun tabi tabi Sanko.
Sevemedim kara gözlüm seni doyunca.
Aynı zamanda evet.
Hep kıskandım seni elden yıllar boyunca.
Seni seni boyunca
Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım. Ayırmasın Cuma bizi ömür
me ma
Ömür boyunca
boyunca. Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım.
Ayırmasın. Tekin G S M bizi yıllar boyunca Nuri Baba ile beraber.
Teşekkürler, Allah razı olsun.
Kaç çocuk var?
İki oğlan iki kız elini öper. İyi, sağ ol.
Evli hepsi.
Hepsi evli. Ben bekarım.
Neden?
İnşallah, inşallah beraber kendini bir Bulgaristan transferi yapacak.
Yani karım. <laughs>
Vallahi evet.
<laughs> Nuri abimiz inşallah iyi
Bütün öyle
İnşallah.
bir şeyimiz olacak, iyi bir yere gelecek Nuri abiden.
İnşallah inşallah. Temennimiz o.
aslan gibi.
Gaziantep'e daha güzel bir şeyler düşünüyoruz.
Allah. Allah razı olsun.
Düşünür o ya, aslan gibi.
Olsun.
Evet, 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 evet.
Olsun kibarlığınız.
Sendika başkanı değil mi?
Evet.
Evet.
Sen nasılsın bakalım?
İyiyim abi.
Nasıl telefon? Alıyor musun buradan hiç?
Telefon tamiri yaptırıyorum.
Nerede?
Arka tarafta tamircide.
Nasıl? Ee, rakip ama biliyorsun.
Buradan sıfır malzemeyi buradan alıyoruz ama tamirlere arka tarafa gidiyoruz.
Memnunsun yani.
Evet, sizden daha çok memnunum.
Vallahi. <laughs>
Filmlerinizi, o dizileri hepsini ezbere biliyorum çoğunu.
Sağ ol. Mesela hangisi?
Müslüm Gürses'ten Almanya'da çektiğiniz marketçi filmi.
Vay.
Bücür Cadı.
Vay.
Bülent Ersoy'da o aynı şarkıyı söylüyorsunuz, doğum günüm.
Söyle bak nasıl?
Sesim kötü benim ha.
Bana söyle bak, mırıldan.
Doğum günüm bana geldiğin gündür. Ben sesim kötü ha.
Mırıldan biraz be. Doğum günüm bana.
Geldiğin gündür, gönlümdeki hamzem ateşi söndür. Ağlayan gözlerim seninle gülsün. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum.
Her gün akşam olunca sokaklar kararınca gönlümdeki özlem ateşi söndü.
Bana yediremiyorum.
Ağlayan gözlerim seninle güldü. Ben doğdum.
Demircan, şimdi mutluyum. Doğum günün bana geldin gündür. Sözleri bana ait, müziği e, Hüseyin Arabaoğlu'na ait. Utanmadın mı? Seni emanet ettim yüce Tanrı'ya. Dönerim demiştim, inanmadın mı? Ben durdum sözümde, bak geldim işte. Sen sözden dönmeye utanmadın mı? Kanında mı vardı kahpelik senin? Hani nerede beni o seven kalbin? Aklımdan çıkmıyor yalan sözlerin. Bana yemin etmeye utanmadın mı? Şimdi el koynunda nasıl yatarsın? Kalbinden sevdamı silip atarsın. Vicdanın yok muydu çekip giderken? Ellere yar olmaya utanmadın mı? Sözü
Antep'in güzel kızı, çoban yıldızı yarim. Tam kıvamında tuzu, Antep fıstığı yarim. Antep'in güzel kızı, Çoban yıldızı yarim, tam kıvamında tuzu, Antep fıstığı yarim. Ellerinde kınası, gözlerinde boyası, ne katmışsa anası, sanki Antep fıstığı. Bala katmış anası, sanki Antep fıstığı. Antep'in güzel kızı, çoban yıldızı yarim. Tam kıvamında tuzu, Antep fıstığı yarim. Antep'in güzel kızı, çoban yıldızı yarim. Tam kıvamında tuzu, Antep fıstığı yarim. Alkışlayalım Tekin'i hep beraber. Evet efendim, işte bu güzel Tekin G S M'de hakikaten bizim Nuri Başkanımız değil mi? Çocuklar burada, patron burada, sevgili e, Hakan Kılık burada. Kaç tane evin vardı senin?
Kıldı. beş on tane var.
Ya bir tane oturacak kadar var insan benim.
Niye beş tane diyor ya?
Olsun.
Fazla reklam yapmayak, nazar değmesin.
Nuri abimin petrolü var.
Maşallah.
<laughs>
Herkesin neyi varsa kendine Allah daha fazla ziyade etsin değil mi?
Amin, amin, evet.
Olsun Allah çok versin. Allah çok versin.
Allah fazla versin.
Allah herkese çok versin.
Herkese versin.
Allah sana da versin.
Sağ olasın.
Nasip etsin her şeyi Cuma günü.
Son olarak ne, ne yapıyoruz şimdi burada?
Son olarak ne yapıyorum? Telefonlara devam ediyoruz. Sıfır telefona yola devam. Hani yola, yolun sonu görünüyor ama yola devam ediyoruz. Allah'a hamdolsun.
Yolun sonu görünmez.
Bizim görünür ne zaman ölürsen o zaman görünür.
Tabii ki.
Ha, ama biz yola devam ediyoruz.
Yolun sonu görünür mü hemen?
Yok, görünmüyor.
Bazı büyüklerimiz öyle diyor da ama yola devam ediyoruz. Hamdolsun.
Kıvır kıvır saçlarına, ak düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına, yaslan be Halil İbrahim. Kıvır kıvır saçlarına, ah. Evet efendim, bu güzel şarkımızı kim söyler? Musa Eroğlu.
Bir tane senin güzel parçan var.
Ulan
Böyle yap abi, güzel değil abi. Abi güzel bir şey söyle ki de öyle şey yap.
bu ama şarkı adama buraya tanıtıma geldi, şarkı söyletiyor bize.
<laughs> Söyle canlı canlı ne güzel.
Söylüyoruz işte.
Sonra seni telefonda ayıp.
Dalda kızıl ot biter, dalında keklik öter. Trararım. Dağda kızıl ot biter, dalında keklik öter. Eşkıyadan da beter. Uslan be Halil İbrahim, uslan be Halil İbrahim. Kıvır kıvır saçlarına, ak düşmüş uçlarına, Dağın yamaçlarına yaslan be Halil İbrahim. Ula kıvır kıvır saçlarına, aa, bir türlü güzel bakışlarına. Nasılsın baba?
Elhamdülillah. Sizi hoş, hoş geldiniz Gaziantep'imize.
İyisin.
Hoş geldiniz efendim.
Sağ ol.
Nasılsınız abi?
Nasıl? Adamın nasıl?
Elhamdülillah. Hiç, Cuma bir, bir numara.
Bir numara değil mi?
Bir numara, bir numara. He.
Kıvır kıvır saçlarına, ak düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına yaslan be Halil İbrahim, yaslan be Halil İbrahim. Kıvır kıvır saçlarına, Almanyalı galiba. Ak düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına yaslan be Halil İbrahim. Ne güzel. Nereliyiz?
Almanya'dan geliyoruz.
Tam nereden?
Karlsruhe.
Karlsruhe. Oo.
Gelmiştiniz galiba oraya.
Bilmez miyim ya? Orada bizim Ahmet abimiz var. Ahmet Bayrak. Bayrak.
Samsun Export vardı o zaman.
Samsun Export. Sağlam. İyisin. Selam söyle buradan.
Herkese selamlar.
Auf Wiedersehen, meine lieber Freund. Alles, jawohl. Hepsi Almanya'dan gelme. Sen nerelisin?
Ben mi? Anteplik yiyorum.
Antep yiyorum.
Şereküstülük.
Nasıl Cuma'yla aran iyi mi?
İyi ya. En ucuz yirmi dörtle koşturuyoruz işte hacı.
Vallahi.
Tüm Türkiye ve e, tüm Avrupa'daki arkadaşlarıma saygılar, selamlar. Tekin Elektronik'e davet ediyorum.
Alkışlayalım efendim hep beraber alkış. Haydi.
Saygılar, sevgiler.
Evet.
Tam kıvamında tuzu Antep.
Evet işte Antep'in güzel kızı. Bitmiyor Antep'in güzel kızı. Bitmez çünkü seviyor o şarkıyı, değil mi? Antep'in güzel kızı, çoban yıldızı yarim. Tam kıvamında tuzu, Antep fıstığı yarim. Antep'in güzel kızı, çoban yıldızı yarim. Tam kıvamında tuzu, Antep fıstığı yarim. Sevgiler, saygılar nereden efendim? Tekin, Tekin G S M'den. Hadi bakayım el salla bakayım. El salla, el salla.
Sanki sevda.
Hava sistemleri ve enerji nitelikli üretimiyle vidalı ve invertörlü hava kompresörü, her enerjiye uyumlu dizel jeneratör, portatif jeneratör üretimi ve tedariğinde beş yıl garanti, yedi yirmi dört servis ağıyla sizlerle. Tüm Türkiye ve Avrupa'ya bayilikler verilecektir. Karkom Kompresör ve Jeneratör Gaziantep yolcularını sundu.
İlk kurşunu buradan attık düşmana, özgürlüğün müjdesidir.